Evet arkadaşlar, bugün sizinle evde bir gün çekeceğiz. Hemen koltuğuma oturayım. Bu ne ya? Bu ne lan? Git şuradan ya. Şöyle oturayım şuraya birazcık dinleneceğim. Yine mi? Benim bir ayranım vardı. Nerede ya, onu içeceğim. Bulamıyorum hiçbir yerde. Neyse dolaba bakayım, son şans. Bak gizlenmiş buraya, git. Ayran bile içitmiyorsun ya. Üf, kapatayım ben şurayı. Uf, kulaklığım nerede? Aradım aradım bulamadım. Şarkı dinleyeceğiz şurada ya. Üf, kesin bu bir yerde şarkı dinliyor. Ne yapıyorsun sen burada? Bırak şunu. Benim malımı izinsiz kullanma. Uf, annemin Yasin kitabı kaybolmuş. Nerede bu ya? Bak bak neyin üzerine oturuyor. Allah'ım pisliği. Allah'ım ya. Uf, benim kedim vardı ya. Nerede? Arayayım. Bak bak kedim yemeye çalışıyor. Allah'ın cezası. Uy oğluşum. Seni yemeye mi çalışıyor? Sevsinler seni. Uş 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 uş. Uş şuna bak sen, şuna şuna. Döveyim ben onu, tamam mı? Tamam mı? Ha? Tamam, sıkılı var kardeşim, ısınmak git. Oğlum kaşınıyorsun herhalde. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. Of. Ulan yine mi sen bir rahata tutturmadın? Uf ya, benim bir fıstığım vardı. Nerede o? Şurada mı? Kesin var ya, aldı bir yere sakladıydı. Buldum. Hmm, buldum. Buralarda da hiçbir yerde yok ya. Var. Ne yapıyorsun lan sen? Bir de ısırmış bırakmış buraya ya. Koltuğuma git. Oğlum yettin artık lan sen. Yettin lan. Gidiyorum. Dur burada. Gel lan şimdi buraya. Aç sinekliği. Hı, ölmedin mi? Ölmedin mi lan? Asla. Şimdi kapatacağım camı. Hı, bari gittiğimi alayım şunu ya. Şimdi ağlayacak kapıda. Herkese rezil olacağız. Terliğimi giyeyim hemen.